E, açıkçası bugün e, hava ve görüyorsunuz şartlar dalış için çok elverişli değildi. Ancak Isparta halkımızın, vatandaşlarımızın su sorunu yaşamaması için, yani değil eksi on derece, eksi kırk derece olsa yine hiç düşünmeden suya gireriz. E, zorlu bir dalış oldu. E, dışarıda hava eksi dokuz derece, suyun altında eksi on beş, eksi on yedi arası bir şeyde saatlerimiz onu gösterdi. E, ilk etapta gördüğünüz gibi e, dalış yapabilmek için e, buzda bir buçuk metrekarelik bir alan açtık kendimize. Buzun altından ilerleyerek e, pompaların emiş borularına ulaştık. Emiş borularını güzel temizledik. İnşallah bir sorun olmayacağını düşünüyorum.
Malum her ay e, T M bir su pompası, Eğirdir su pompalarındaki yapmış olduğumuz görevler temizlemek içindi. Yalnız bugün temizlemek için değil. Malum görmüş olduğunuz gibi aşırı bir buzlanma var. T M bir su pompalarının suyu pompalarımızı az yaptığı görülmekte. Buzların önünü kapattığı görülmekte. Ekibimizle beraber bugün bir dalış gerçekleştirdik. Yüzeyden tabana kadar bir veya bir buçuk metre kadar bu buzlarla karşılaştık. Kıra kıra emiş pompaların yanına vardık. Oradaki boruları temizledik. Şu anda normal su seviyemiz, arkadaşlarla görüştük, su seviyemiz normale dönmüş. Yalnız bunu biz bugün sadece bugün değil, bunu biz bu buzlar çözesiye kadar bir hafta kadar devam edeceğini söylüyor arkadaşlar. Bir hafta rutin dalışlarımızı yapıp tekrar temizlemeye devam edeceğiz. Ekiplerimiz girdikten on beş dakika sonra tekrar üzerindeki cihazlar da donmuş vaziyette olduğu için devamlı döndürerek buddy sistemde ekiplerime dalmaya devam edeceğiz. Bilindiği gibi bu kıyafetler bizim yoktu. Sayın Başkanımız Şükrü Başteğmen'e burada huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Bu kıyafetler bizim tarafımıza kazandırıldı. Bugün görmüş olduğunuz eksi dokuz ve sudaki eksi on yedi, eksi otuz ve kırk dereceye kadar biz bu kıyafetlerle bu suya girebiliyoruz bu kıyafetlerle. Her şey Isparta halkının rahatı ve huzuru için buralardayız. Ekiplerimiz de bir hafta içinde burada dalışa devam edecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.